Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bir tane oyun oynuyoruz. Adını söyler misin?
Adı bir tekerlekçi Zobi.
He, yok ya bu olmasın. Yemek yerken oyun oynuyorum arkadaşlar. Pilav, etli pilav yiyorum arkadaşlar. Ay tavuklu pilav.
<laughs>
Videonun başlığı bu olacak. Kanka geliyorum sana doğru. Nasıl geleceğim onu da bilmiyorum.
Tamam. İşte aha kanka ben geriye doğru gelebiliyorum. Hadi çık şuradan.
Arkadaşlar böyle bir araba yaptım. Nasıl olmuş bilmiyorum ama yaptım işte. Bence bayağı iyi bir araba. Yuvarlak olsaydı geçemezdi bunları. Umarım takılmaz.
Kanka ben geliyorum sana doğru.
Tamam. Ben buraya nasıl geçeceğim? Oha nasıl lan? What the? Ne kadar güzel yapmışım.
Aa lan araba ters döndü, hayır. Ya oğlum boşu boşuna tekrar 15'ten bak. Geri git geri git.
Laram. Oğlum ben ne iyi bir araba yapmışım lan. Her yerden gidiyor oğlum. 6'dayım.
Oğlum bir tane çizgi arabası var, onu yapınca her yerden geçiyor.
Ay 10'dayım.
Hile gibi.
Tamam.
Evet.
Arkadaşlar yani bunu oynayacağız. Direkt ben biz oynuyoruz. Konuşmayacağız arkadaşlar.
Evet.
Birlikte kendi aramızda konuşacağız. Bilmem ne bilmem ne. Siz isteyeceksiniz.
Evet yani. Arkadaşlar siz bu videoyu böyle sen...
<laughs>
Aa kanka.
Aa, sen misin? Hoş geldin.
Evet. Arabamın tekerleğine bak.
6-1. Çok güzel. Keşke ben de yapsaydım öyle. Neyse.
Kanka bak seni ilerleteyim gel.
Ben ilerlerim. Ha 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 ha. Arkadaşlar müzik telifli.
Hadi ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
La adam öldü ya. Tüh ya. Nasıl oldu? Arkadaşlar müziği var ama telifli olabileceği için şey yaptım.
Sen yap.
Yok ettim. <laughs> Nasıl çıkacağım lan ben şimdi bunu? Aha nasıl çıkıyorum? Oha oha what the? Aa, aa, aa.
Kanka bak şöyle bir tekerlek var. Tekerlek var. Tamam mı?
Kanka öldüm, sen ne anlatıyorsun?
<laughs> What the hell? Oh my gosh.
İnsanlar böyle araba yaptı. Biliyor musunuz?
Kanka böyle bak, böyle yaparsan her yerden geçiyor.
Bu her yerden gider.
3 saniye sonra. Oğlum ben takıldım burada.
<laughs> Arkadaşlar oha, bu dikenli yerlerden çok kolay geçerim ben. Ona göre yaptım ben.
Oğlum bir yerimize girmesin bunlar.
<laughs> Girdi çoktan.
<laughs> Kanka bak şimdi 3, 2, 1.
<laughs> Arkadaşlar videoya yaşınızı yazar mısınız? Kitlemin yaşını öğrenmek istiyorum.
Kanka onu YouTube'un kendi şeyi sayesinde öğrenebiliyorsun ya.
<laughs> Onlara baktım da hep 20 yaş falan istiyormuş ben oğlum.
Gösteririm sana bir.
20 yaşında 40 yaşında insanlar.
Ananı.
Arkadaşlar
Ha, sağ olun beyler. Allah razı olsun.
ben nasıl diyeyim şimdi düz duracağım? Ya kim yaptı bunu? Kim çarptı bana? Hangi akıllı çocuk çarptı bana?
Hangi vatan haini?
<laughs> Ay 21 oldu. Bak her yerden geçer demiştim. Bak buradan çok... Aa, aa, ittirme beni. Aa! Hayır, hayır, hayır. Aa! Yardım et. Yardım et. Yardım et. Bana yardım et. Kurtar beni.
Kanka bak yardım ediyorum sana. Geliyorum dur. Geliyorum yardım ediyorum.
<laughs>
Kanka arabayı resetle. Reset kardı. Ananı oğlum ben de burada kaldım. Ben kurtulurum. Lan oğlum araba takla attı. Lan araba aşağıya düştü. Vay anam babam be. Burası resmen bir harika. Kanka. Yardım edin. Araba ön kaldırıyor. Evet. Bilmiyorum lan düştü lan düştü. Ufacık aralıkta kocaman arabayla düştü. Yok onu ayarlayamıyoruz. Ay, küçüktüm ufacıktım.
Her zamanki arabamı yapacağım.
Hareket etmiyor. Ben araba tekerlekleri tamam.
Kanka ben şey yaptım. Hani videolar donunca ortada bir şey dönüyor ya, ondan yap.
Nasıl yaptın?
Yaptım bir şekilde işte. Kanka yardım et.
Ben de sen yap yap.
Ama ben düşeceğim, düştüm.
Ya hayır. Kalma. Kalma. Oh be, kalmadı be. Nasıl
Kanka yardım et.
yardıma mı ihtiyacım var ki? İster misin?
Evet.
Aa, ittiririm seni. Neden olmuyor? Neden istediğim bir şey olmuyor? Oğlum nasıl yapmadın lan?
Hadi geçtim.
Oğlum sen nasıl bir şey yaptın böyle? Kopyacıyım arkadaşlar. Bana kopyacı diyebilirsiniz. Öyleyim zaten. Kopyacı. Arkadaşlar sınavda kopya çekmeyin. Ben iyi bir vatandaşım.
Arkadaşlar sınavlarda kopya çekin, %100 kazanır.
Evet arkadaşlar. Çocuğu duydunuz. Ben demedim. Ben nasıl araba yaptım ya?
Yumurta arabası. Kanka bak benimki seninkinden daha büyük. Bak
Nasıl yaptın?
şeyde araba yanında tır işareti var. Vidanjör işareti var. Yanında ona tıklıyorsun. Huge ve has diye bir şey var. Ona tıkladım, böyle oldu. Kanka yardım edeyim mi?
Ben onu bedava yaparım.
Yardım ister misin?
Yok istemem. Onu bedava yaparım. Mutluyum. Sen kasıt yemişsin lan. Umarım
Ben de bedava yaptım ki oğlum.
bak. Bu sefer düşüyor. Düşüyor kanka. Düşüyor kanka. Düşüyor kanka. Bu tekerleğin başka lan. Seninki niye bu kadar büyük?
Anamım Datça.
Seviyorum seni yakalayamam.
O sırada izleyiciler. Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim böyle.
Geçeceğim. Buradan geçemezsin.
Boş. Arkadaşlar yemek yerken oyun oynuyorum.
Arkadaşlar yemek oynarken oyun yiyorum.
Karnı açsa izlemeyin bence. Çünkü bayağı canı çeker.
İzleyin arkadaşlar. İzleyin arkadaşlar, adam hamburger, pizza, KFC yiyor. Hadi görüşürüz. Kanka özel stage, özel stage gel, acil buraya gelmelisin. Kutsal stage'e geldim.
Kutsal. Ne kadar kutsal.
Evet. Çok kutsal.
Böyle gelemiyorum. Kanka yardım et. Kanka yalvarıyorum.
Kanka bak altta roket işareti var, görüyor musun? O sana gel.
Yapamadık. Niye böyle? Başka bir şey bekliyorum. Bana yardım et.
Kanka o işarete tıkla işte, rokete tıkla.
Tamam, rokete tıklayacağım. Geliyorum oğlum. Kimse beni geçemez. Ya burada kal. Baba yardım et.
Kanka ne kadar kutsal olduğunu görüyor musun bak burada.
Kanka küfür falan yazdılar mı chat'e bir baksana ya.
Yok yazmamışlar. Kanka yazmamışlar, emin ol.
Tamam. Kesinlikle da
Kesinlikle yazmamışlar. Kanka geleceksen gel, bir daha rokete bas.
31 kurtardı beni.
Evet. Özel kutsal işte, ne kadar kutsal olduğunu gördün mü?
Ne
31 kazandım. Ben seni bekledim lan o kadar vatan haini.
Hayır, hayır.
<laughs> Lan drift atarak geldim, gördün mü?
Hmm. Oğlum sen ne ara 34'ü geldin lan?
Gelirim ben. Kanka kafa geliyorum ben. Kafa.
Lan Tofaş geçti.
Daha çok benzetebilirim. Kendim yapsam acaba?
Ben de Tofaş yapacağım. Benimki Çin malı Tofaş oldu.
İlk yaptığım şeyi yaptım. Bayağı iyi geçiyor.
Oğlum insan bir bekler lan vatan haini. Ben seni beklerim.
Tamam kanka. Bundan sonra bekliyorum. Beklemiyorum kanka. Gelemiyorum.
Lan
Bedduamı tuttum.
drift attım.
Bedduamı tuttum.
Kanka sana beddua etmiştim. Kabul mü oldu?
Yanlış yer, yanlış yer. Ya 37 saniye sonra çıkabileceğim bunu cehennemden.
Geliyor mu? <laughs> Bekle.
Bana bir koy, tamam mı? Şaftım kaysın ama fazla koyma, keyfim kaysın.
Yardım.
Kanka yardım etmemeye mi karar verdin yoksa?
Ya oğlum şimdi de burada bir dakikada geçeceğim herhalde ben buraya. Lan hadi. Yes.
Ah, evet. Abi benim dükkan var.
Kanka asıl tekerleği yaptım.
Kanka böyle geçebiliyorum burayı.
Sen nasıl bir şey araba yaptın mı?
Neyse.
Ne şekli? Oğlum niye yalan söylüyorsun? Geçmiyor bu.
Ben geçtim bu arabayı.
Böyle mi ne?
Başka bir şeye benzetmezsiniz bunu.
<laughs>
Ne yaptım sence?
Kanka dur, yanlış bir şeye benzetmeyeceğim kesinlikle.
Yanlış bir şey çizmedim ki ben kanka.
Olmadı lan.
Kanka T yap, T yap. T yap. Büyük P. Şu bak atla.
Kanka olmuş mu?
Anla.
<laughs> Geçiyor lan.
Kanka T yap. Abi
Daha büyüğüne yetmiyor. Kanka ya oğlum aldın mı? Tam tekerleğindeydi bak. Aldım. Hadi. Almışım lan.
Hayır ya kafanı
Ne? Ne?
fark etmiyor. Kanka hiç hareket etmeden kazandım burayı.
Kanka videoyu bitirelim artık ya. Uzun oldu. Bekle ben bir arabamı şey.
Öyle lan. Kanka dünyanın en güzel tekerlekleriyle videoyu kapatalım. Benimki benim tekerleğim senin tekerleğinden daha güzel ama.
Allah kurtarsın.
Kanka gel yanıma, videoyu bitirelim.
Geliyorum, geliyorum, sana soruyor, geliyorum, bana soruyor. Geliyorum, geliyorum. Gelemiyorum kanka. Neden gelemiyorum bilmiyorum. Kanka bana sormuşsun beni. Ben de sordum.
Kanka kapat videoyu böyle.
Kapatayım, kapatayım.